Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde yüz T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava bir şekilde yüz T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi natural seksen sekiz nokta c c. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans kodumla buraya kayıt olmayı unutmayın. Özel davet kodumla sizler de buradan güzel hediyeler kazanabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra Sign Up butonuna tıklayıp e-posta adresiyle, isterseniz telefon numarasıyla buraya giriş sağlayabiliyorsunuz. Sign In butonuna tıklıyorum. Buraya e-posta adresinizi ve şifrenizi yazdıktan sonra veya işte telefon numaranızı veya şifrenizi yazdıktan sonra giriş sağlayabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde girişimi yapıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisinde girişimi sağladım. Videonun başındayken sizlere söyleyeyim, herhangi bir yatırım tavsiyesi veya yatırıma teşvik vermiyorum. Sizler de yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapabilirsiniz. Sitenin içerisinde gördüğünüz kadarıyla öncelikle para çekmek istiyorsanız minimum bir dolarınızın olması gerekiyor. Ee, burada para yatırmak istiyorsanız da minimum üç dolar yatırmanız gerekiyor. İşte, e, yatırma ve çekme işlemlerini vesaire gösteriyor. Aşağı doğru indiğimizde Project bir, mesela şurada projektler var, sizlere göstereceğim. Mesela on dolarlık bir proje sizlere günlük olarak yüzde on dört para kazandırıyormuş. Yani sizler de günlük olarak bir nokta dört para kazanıyorsunuz. Şimdi sizlere kısa bir şekilde anlatayım. Bu siteye kayıt oldunuz, on dolar para yatırdınız. Yatırdıktan sonra günlük olarak sizlere bir nokta dört dolar verecekler ve on dolara geçtikten sonra siz bu parayı amorti edip daha fazla kar yapmaya başlayacaksınız. Kısaca bu şekilde. Bu tür siteler bazen uzun vadede gitmeyebiliyor. Bazen giden sitelerde bayağı bir gidebiliyor. üç beş ay gidebiliyor. Bundan dolayı sizlere göstermek istedim. Zaten ücretsiz bir şekilde buradan paket nasıl alınır bunu da göstereceğim. Öncelikle recharge butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. T R C yirmi kodunu kopyaladıktan sonra borsanızı girip çekim butonuna tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bir borsa hesabınız yoksa buradan para çekmek ve yatırmak için borsa hesabınızın olması gerekiyor. Eğer yok ise e, Binance veya M E X bağlantılarının linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Minimum bir dolar buradan çekim yapabiliyorsunuz. Tron adresiniz ve şifrenizi girdikten sonra buradan çekim yapma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. App bölümüne tıklayarak buradan indirme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela A P K uygulamayı indirdim ben şimdi. Company profil butonuna tıklayarak buradan güncel olarak paylaşılmış olan listeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Yani sıkça sorulan sorular gibi bir şey burası. Aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz kadarıyla videomuzun konusuyla, yani paketlerle karşılaşıyoruz. Şimdi bu paketler ne kadar işimize yarıyor? Burada yüzde on dört, burada yüzde yirmi. Şimdi diyeceksiniz ki bu paket ne işime yarıyor? Birinde yüzde otuz beş yazıyor, birinde yüzde on dört yazıyor, birinde yüzde yirmi yazıyor. Örneğin on sekizin üstüne tıklayalım.
Tıkladık mı? Tıkladıktan sonra mesela burada projelerin listeleri çıkıyor. Mesela proje bir on dolar. on dolar yatırdıktan sonra günlük olarak yüzde on dört para kazanıyorsunuz. Mesela proje iki yüz dolar. Burada yüzde on sekiz gördüğünüz kadarıyla her gün para kazanıyorsunuz. Yani ortalama olarak hesaplayın. Aşağı doğru iniyorum. Burada yüzde on sekiz yani on sekiz dolar gibi bir şey kazanıyorsunuz. Aşağı iniyorum, üç yüz dolar. üç yüz dolar ne kadar veriyormuş? yüzde yirmi. Yani günlük olarak hesaplarsınız altmış dolar para kazanıyorsunuz. doksan gün boyunca da geçerliymiş. Tabi site doksan gün boyunca açık kalacak mı, o da var. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. yüzde otuz beşe kadar kar marjı çıkıyor. İsterseniz bunları kendinize satın alabilirsiniz. Sizlere uyarayım. Ee, bu siteler ilk açıldığında bir hafta illaki açık duruyor. Çünkü ben bu sitelerin içini biliyorum. Bir, bir ton site tanıtmışım. Bir ton site sizlere gösterdim. Bu zamana kadar kanalda belki üç yüz dört yüz tane video vardır. Bir site yeni açıldığında bir hafta boyunca minimum ilerliyor. Baktığınız siteye mesela kesin yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi tecrübelerime dayalı olarak söylüyorum. Mesela bu paket sizlere yedi günde paranızı çıkartacak, sizlere ödeyecek. yedi günde paranızı çıkartacak bir paketi satın almanızı öneririm. Tavsiye etmem. Öneririm. Alırsınız. Baktınız o yedi günde sizin paranız çıktı. Daha sonrasında senin açık kaldığı günlerde siz de karınızı çıkartmış olabilirsiniz. Buna göre sizler de yapabilirsiniz işte, kafanıza göre bir şeyler. Buradan team bölümüne tıklıyorum. Arkadaşlarınızı davet etmek istiyorsanız şuradaki referans kodunu kopyalıyorsunuz ve kopyaladıktan sonra arkadaşlarınız ile paylaşıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ben referans kodum aldım, kimseye paylaşamıyorum. Arkadaşım yok, şurada paylaşamam, burada paylaşamam. Bazıları yazıyor açıklamada işte Discord linki yok, davet linki geçersiz. Bu video yayınlandıktan sonra bütün Discord, Telegram davet linklerinin hepsi güncellenecek. Sizler de gruplarıma geldikten sonra yardımlaşma gruplarını kullanarak buradan referans linklerinizi paylaşabilir ve rahatlıkla referans kasabilirsiniz. Bilginiz olsun. Mi bölümüne tıklayarak da buradan hesabınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Ne kadar para yatırdığınızı, ne kadar para çektiğinizi, işte finansal işlemlerinizi, o, osunu busunu her şeyini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Fazla pek bizim umurumuzda olan bir yer olmayacak. Sitemiz bu kadardı. İsterseniz işte şuradaki hediye butonuna tıklıyorsunuz. Open diyorsunuz. Tabii ki bunu açmak istiyorsanız minimum bir arkadaşınızın veya sizin yüz dolar buraya para yatırması gerekiyor. Şuradan müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. Şuradaki butona tıklayarak da bildirimlerinizi görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.